Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Ling oynayacağım. Duo girdik. Böyle bir amblem set tercih ettim. İkinci kanalda bir Ling öğretici atmıştım bu arada arkadaşlar. Bu kanalda da atmıştım ama oraya böyle biraz daha kısaca bahsettim. Pratik modda temel şeylerinden bahsettim ve bir gameplay videosu eklemiştim arkasına. Göz atmayı unutmayın. Şöyle şeyimden başlayacağım, redimden başlayacağım. Turtle bu tarafta. Bakalım Zilong picklemişiz XP'ye. Rakip XP'de ne var? Joy mu var? Joy var sanırım. İnşallah Zilong biraz farmlarsa oynayabilir. Joy bu kadar ondan nasıl farm alabiliyor? Alır. Çıktı da tertemiz çocuk. Yapacak bir şey yok. Niye banlamadılar bilmiyorum Joy. Açık kalıyor sürekli. Oynamayacağımı söylememe rağmen inatla açık bırakıyorlar. Enteresan yani. Çıktım ben oradan, ölmemeniz lazım kanka. Rakip ormancı Gusion mu? Bir görüş lazım ya. Şu üstteki çalıda smite atmak için falan bekliyorsa. Tamam, smite'lamayacağım burayı. Şu top lane'i oynayalım. Ama Gusion oraya gelmiş olabilir. Frederick darlayacak mı biraz beni? Tamam. Bunlar oynayacak buraya da görüş veremiyorum. Hemen kestim bunları. Tamam, çok iyisin kanka. Güzel. O da orada bir tane gold minyonu kaçırdı. Güzel oldu. Gus'u da kestim. O da güzel oldu. Bizim AD carry düştü sadece. Yo, sorun değil kill ya. Ben bir skor aldım orada. Yeter zaten. Gördüm patlamada kaldığını. Flash attı. Flash'ı yok Cecilion'un. Ixia'nın flash'ı yok. Cecilion'un flash'ı yok. Bunları bir chat'e yazabilirsen iyi olur. Haberleri olsun, rahat oynasınlar ona göre. Zilong ona çok yatar aşağı. İlk item Midas başlaması lazım Zilong'un ki oyun oynayabilsin. Yapmıyordu öyle bir şey. Yani Joy'a karşı yapabileceğin işe ilk item Midas başlamak. Yani genel olarak tüm hero'lara karşı yapabileceğin işe Midas başlamak şu anda Zilong'un. Direkt kritikle başlarsa fight'ları zaten fight'a bir etki edemeyecek. Her türlü late'e kalması lazım. En azından lane'de ayakta durabilir Midas başlarsa ama. Kanka atabilirsin bu arada herhangi birisini. Turtle'a da bakabiliriz bu arada. Almışlar. Onun ultisi var. O olmaz. Herhangi biri de kastımız birazcık o değil. İyi vurdum da yapacak bir şey yok. X'e güzel ulti açtı oradan coverlamak için. Zilong'la aşağıdakini kesemeyiz. Sen çık buradan. Base'e gideceğim ben bir tur. Gelir mi diye baitledim Gusion'u şahsen. Şöyle duvarlarda gezdirecektim biraz. Gezdire gezdire öldürürdüm muhtemelen de. Sağlık olsun. Bu Zilong daha ne kadar düşecek? Büyü ayakkabısına dönmüş. Midas yapması lazım. Büyü ayakkabısı da kurtarmaz. Midas yapmadığı sürece kazanamaz arkadaşlar orayı yine. Yapsa da kazanamaz da en azından ölmez. Tamam, vur buna.
Güzel kestim ben bunu. Gusion geliyor. Çıkacağım ben buradan. Lunox çok zorlamış, ölmüş. Gerek yoktu o kadar zorlamaya. Görüşünü vermiştim. Kanka benim Blue'ya gelmen lazım hızlıca gidip ya. Clint oynamıyorsa benim Blue'yu oynayacak çünkü. Clint oynadı. Kesti Clint'i. Clint görüşünü almasına rağmen niye ileri gidiyor ki daha, ben anlamıyorum ya. Şu base'de nasıl gelsin oraya sence sana? Geri çekil atıyor. Emote atıyor adam, bakmıyorsun. Güzel. O 7 kereyi bir de şu arada yakayalım. Ultin kaç saniye? 20. Tamam. 10 saniye. Yetişmez ama. Çekil ya. Smite buna gitti flash atınca. Smite şey yapmasa, flash atmasa keserdik. Ben buradan oynayalım bir tur daha ya. Gelin. Tamam çıkın. Ultisini aldım. Flash'ını aldım. Clint yine öldü. Clint yine öldü. Niye öldü? Gram bir fikrim yok Clint'in ölümü hakkında. Neden bu kadar zorluyorsun ki? Clint'sin sen kanka. Nasıl keseceksin adamı? Ulti açtı mı senin range'inden çok daha uzaktan vuruyor zaten adam. Bizim burayı kazanmamız çok mucize olur ya. Tamam kestim ben bunu. Güzel. Çıkacağım bir base'e gidip. Base'e gidip red almam lazım. Maça fena başlamadım ben. Ama takım kötü. Özellikle Clint'in turdan düşmesi. Çok iyisiniz. Attın mı onu? Ay atamadın. Çıkman lazım kral. Öleceksin sen. Çıkabildin mi? Yok. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Ben tüm kaynakları harcadım ve Blue'um yoktu. Aslında Blue'um olsa devam edebilirdim de canım da çok azdı ya. Sağlık olsun. Clint 0-3. Bakın adamı o kadar öne geçirdim. Adam hala 0-3 ve 0-3 ile gidiyor, gök kıran alıyor. Almayın arkadaşlar, sıkıldım ben şu itemden ya. Git kritik kat. Sen Clint'e niye gidip ilk item kritik almıyorsun ki? İlk item kritik alması lazım Clint'e. Tamam. Buradan mı çıkacağım? Botta Joy var. Çıktım. Atabilirsen düz vuruşuna keserim. Atabilirsin. Atabilirsin. Yok oradan yemez artık kanka. Senin saldırman lazım da açılmıştı aslında biraz. Büyü direnci botu alacağım. Ondan sonra bitmeyen savaş gideceğim arkadaşlar. Bu tarafta bir yerde Q yok. Oğlum Gus buradaki çalıda olabilir bu arada. Yok. Smite'ladım bak adamı direkt. Güzel. İki kişi kesip öldüm. Word olduğunu düşünüyorum bu arada şu hareketin. Oynayabilirlerse. Belerick mid açıyor bizim. Yani umarım şakadır. Clint yine nerede düştü? Gram bir fikrim yok. Bu kadar kötü pozisyon alan bir AD carry. Yani bayağıdır görmüyorum ben ya. İnanılmaz. Sıfır stack yok kıran.
Bir işine yaramayacak ki senin. Artık AS atacaksın. Bende kalacak killleri de alacaksın. Sıkıntı yaratacak bu sefer. İvmemi bozacaksın benim yani. Enteresan gerçekten. Ya bunun yerine gerçekten kritik alıp bir tane Midas alabilirdi. Hadi Midas çok kıymetli bir item değil, okey. Ne bileyim, kemer başlayabilirdi. Kanka çık, ölmez. Sen çok arada kalıyorsun. Benim girdiğim yerlere çok girmesen. Çok zorlayamayız bunları. Bir ya da iki kesip çıkmamız lazım. Sonra bir daha girip fightlamamız lazım bizim. Ordu vereceğiz gibi mi duruyor? Tamam. Tamam, çıkacağım ben buradan. Beni yakalayabilir mi? Denedi öyle bir şey. Güzel. Çıkacağım buradan da. Yani hataydı bu arada Cecilion'un yaptığı, öyle kafama atlayamaz. Yani ultisini basarak geliyor. Kaynağı kalmıyor zaten sonrasında. Nasıl bir özgüvenle geliyor bilmiyorum ama öyle bir Cecilion oynama şekli yok bir. İkincisi Midas yapacağım bu arada bu maça. Çünkü çok fazla büyü hasarı var. Bayağı iyi olacağını düşünüyorum. Gus'un anlık hasarından, Cecilion'unkinden, Ixia'nınkinden korur o kalkan, hibrit savunma. Yarı yarıya düşüyor ama çok önemli değil. Bitmeyen savaş ve Haas'tan güzel can çalma geldiği için zaten maksimum stack olacak. Görüş lazım bu arada. Bizimkilere bunu bırakıp gidebilirim aslında. Smite'lamayacağım. Tamam. Tamam. Ultimi de kullanmadım bu arada. Çok hasar yedim ya. Şuradan bir tur canımı doldurursam oynarım bu arada. Kanka mid'e oynayalım ya. Bunlar kaynaklarını hep kullandı. Yakalamaya çalışacağım. Tamam. Yani çok gerek yok gibiydi. Şurayı almayı deneyeceğim de biraz riskli. Gelebilir mi? Denedi. Gusion mid de bunu alıp çıkarım ya ben o sırada. Tamam. Ne kadar kaynak alabilirsek o kadar iyi arkadaşlar rakip jungle'dan. Çok fazla öndeyim farmda. Atlantis'e gideceğim bu arada bundan sonra. Zırh delmeye giderim aslında da bu maçlık çok gerek yok. Alacağım bunu da smite'ım yok kanka. Bunu aldıktan sonra bir turda şöyle oynayabilirim aslında. Tamam, çıktım ben, güzel. Bir base'e gidip geleceğim. Tüm kaynakları aldım. Cecilion ulti yok. Belerick ulti yok. Gusion ulti yok. Ixia attı mı bir şeyler göremedim orayı tamam ama. Bayağı bir kaynak aldık. Midas olmasa ölecektim mesela. Midas bu yüzden gerçekten çok işe yarıyor ve hemen dönecek pasifi. 60 saniye bekleme süresi ama sanki 10 saniyeymiş gibi geliyor arkadaşlar. Güzel kesti. Bot lane açılabilir. Başka bakıyorum şöyle nereye gidebiliriz. Rakip red'e doğru gidebilirim biraz ya. Gusion'u kesebilirim orada.
Tamam. Belerick ulti yok kanka. Belerick ultiyi de aldık. Yürüyerek gittim bıçakları. Yürüyerek gitmek gayet mantıklıydı. Kullansaydım enerjim yetmezse eğer orada kalsam ölürdüm. Belerick ulti atacağını tahmin etmiştim. Köyü alıp duvara çıkmaktı tek derdim. Tam aklımdakini yaptım istediğimi. Bunun bir flash'ını falan alabiliyor muyum? Alamadım. Bunu kesebilir miyim? Şüpheli ya şu anlık. Bu biraz şüpheli. Bunun farmına bir bakmam lazım. Yani Gökkıran yapmış. Kutsal kristalden kaynaklı biraz anlık hasar atabilir. O da Gökkıran'la patlarsa tek yeme olasılığım var aslında da Midas'ım var benim de. Tamam. Tamam, çıktım ben buradan. Güzel. Blue'umu alacağım bir tur arkadaşlar. Kaynak almada çok işe yarıyoruz. Cecilion flash attı, haberiniz olsun. Az önce takıma bir link geldi. Global 2 ile çok tilt oldum. O yüzden Ling oynayasım geldi ya. Normalde dediğim gibi ikinci kanala daha yeni videosunu atmıştım. Bunu ilk kanala açacağım. Ya buraya biraz Ling videosu spamlayacağım açıkçası. Çok seviyorum. Bu sezonda elim ısınık globale kasmayı düşünüyorum. Duruma göre bakacağım. Çok saçma sapan oyun oynamasalar gerçekten kazandıracak düzeyde Ling oynadığımı düşünüyorum maçları ama. Tamam. Bunun flash'ı yok, yakalayamaz beni. Boşuna koşuyor. Ixia flash attı mı onu göremedim ya. Yalan olmasın şimdi. Bot lane'in itilmesi lazım. Ben gideceğim oraya. Joy varsa beni kesebilir mi? Ben şöyle bir iteceğim. Ben burayı hızlı itebiliriz aslında. Çünkü Bloom biterse fightlayamam. Hızlı itmek daha mantıklı şu anda. Diğer türlü Bloom bitmiş olacak ve fightlayamayacağız. Ben buradan da rakip Blue'yu alırım. Tamam, bunu da ben kestim kanka, iyisin. Buradan Blue'yu alacağım, tekrar oynayacağım, haberin olsun. Girebiliriz yani. Cecilion'da flash yok, direkt Cecilion'u fokuslayacağım ben. Çıktım, ölmedi ya. Yeter sandım, hasar da yetmedi. Kuşatamadık, güzel. Bizimkilerin ölmesi biraz kötü oldu ya midde falan. Ölmeseler daha kaliteli bir oyun yapabilirdik. Ayakkabıyı satacağım arkadaşlar. Lord'a 100 saniye var. Ölmek istemiyorum. Zhonya yapacağım. Daha doğrusu ölümsüzlük yapıp ölümsüzlük Zhonya yapmaya çalışacağım. Clint bunu alsın. Aç gözlük yapmaya gerek yok. Yeni aldım zaten red buff'ı. Bir tur daha çıkarsa gider alırım. Şu ayakkabıyı bir satayım ben. Şu ölümsüzlüğü bir kayayım. Buradan birilerini yakalarım muhtemelen. Çıkamadım ya ölümsüzlüğü. Şuna baksana, gold'u 100 gold eksik kaldı. Kafayı yiyeceğim, o yüzden öldüm. Bir de Ixia'nın W'sunu yedim. Zilong niye o kadar saçma şeyler deniyor? Top kuleyi açsa yeterdi ya bizim için. Neyse sorun yok. Bekleyin, geleceğim Lord'a. Lord'da ölümsüzlüğüm olmuş olacak. Ayakkabı almayacağım. Aslında Lord varken ayakkabı almak mantıklı. Ama Lord öncesinde TF atıp herkesi kesmek istiyorum. Bu yüzden ayakkabı almayıp öyle bir oyun deneyeceğim. Abi 100 gold'la orada öldüm ya. Çok koydu şu anda. Kanka çıkman lazım. Kimse yok senin arkanda. Keserler. Gus'u falan atabilirsen çok iyi olur. Fark etmez Attın. Direkt öldürürsek bir kişi çıkartırsak şey olur, iyi olur. Beleri'yi atma, Beleri'yi kesemeyiz ama haberin olsun. Yansıma falan yapmış, full zırh çıkmış. Lunox tekler aslında Beleri'yi atarsan da misillemesi var. Onu da öyle counterlayabilir. Bot lane'i itsem aslında iyi olabilir ama Bloom çıktı. Lord da çıkıyor. Benim botta görüş vermem çok mantıklı değil. Bloom olsa aslında üzerimde giderdim de Bloom olmayınca şimdi dönemem, enerjim yetmez. Şurayı bir itelim. Kanka sakin oynayın. Çok iyisin ya. Vallahi çok iyisin. Bu adam bana tek attı bu arada. Bir yerden canımı doldurmam lazım. Lord'dan doldurabilirim aslında. Ya şu Zilong bu tip yerlere gidip gidip boş boş ölmek yerine şu Lord'a falan gidip bizi hızlıca aldırsa gerçekten 10 kat iş yapar ha. Tamam. Oğlum CC yedim direkt. Şaka mı? Neyse bitti maç ya. Xia'dan direkt CC yedim. Adam direkt spamladı. Kili. Kestirdim bu arada. Çok iyisin. Güzel, elinize sağlık. Güzel maçtı arkadaşlar. Bir 3 defa. Oo, o sizi keser ama ha. Güzel. Kanka kuleye vursana, kuleye vur, kuleye vur, bitirirsin. Bitirirdin lan. W'nu atman lazım. Ölmemek için yok. En başta kuleye vursam bitmişti oyun. Ah be abi. Sen niye gittin ki oraya? Ölmüştü zaten o. Gerek yoktu hiç. Minyon vardı kulede. Bir tur daha uzayacak herhalde. Zilong kesebilir mi diye bakıyorum. Kuleye vursa bu da bitirir bu arada bence anlık. Çünkü Midas mı yapmış o? Athena yapmış. F'i vardı, zıplatırdım ya. Kanka F'ini atmıştı Clint ya en başta. Joy ilk ulti attığında attı herhalde F'ini, yanlış görmediysem. Kuleye vursan çok daha rahat biterdi oyun o sırada. İki tane vursan bitecekti zaten pasifinde. Ölüm şey Zhonya'm var üzerimde arkadaşlar. Zhonya'yı satıp bir item alabilir miyim o sırada diye düşünüyorum da. Yani yapabileceğim bir item yok. Midas çıkılabilir. Midas da zaten üzerimde var. Split push'la bitirmeyi deneyeceğim bu arada. Gönül isterdi ki daha iyi şekilde bitsin maç ama sanırım split'le bitiririm gibi duruyor. İyi def atıyorlar aslında. Pickleri çok müsait buna. Bakıyorum Clint ölmemiş. Minyonların çıkması kötü oldu. Zilong da split'i bekliyor bu arada. Ben de burayı bekleyeceğim bir. Attın onu. Attın onu da kesemedik. Tamam ben kestim onu. Abi tek tek yedim lan. Konuşamadım bile tek yiyince. O kadar beklemiyordum ki hasarı. Benim ölümsüzlük almam lazım ya. Lunox'cum orada base mi atılır kardeşim ya? Bir de global Lunox. Kafayı yersin. Bak yıldırıyor bunlar beni oyundan ya. 11k farmlayabilmişler sadece. Clint biraz iyi farm atmış. O da efektif oynayamıyor oyunu. Çok kötü pozisyonlarda kalıyor. Belir'in geldiğini göre göre adam çıkmıyor oradan. Benim Zhonya'yı değiştirmem lazım. O Lord'u deneyeceğim çünkü. Bloom bitti oğlum, alamam ki ben onu. Bu da öldü. Siz doğdunuz değil mi? Vermeyiz yani herhalde Lord'u. Çok saçma öldü adam. Gitti ve öldü sadece. Belerick ölür aslında Clint'i atabilirsen. Ölmez, çıkın. Çok kötü pozisyon.
Çok kötü pozisyon. Yorumsuz. Maçı zorla kaybedeceğiz ya. Anlaşılan o yani. Kuleye vurmadınız bir, iki çok gereksiz bir pozisyon. Beleri'yi daha erken atman lazımdı. Arkadan Ixia da top lane'den yürüyerek geldi. Sonrasında adama atman ya da birilerinin oynaman saçmaydı bence orada. Çünkü adamların direkt çok arkadan vuracak bir hero'su var. Çıksaydınız kanka o zaman o kadar içeride durmanın bir mantığı yok. Cecilion slow atıyor. Ixia zaten slow atıyor, hasar atıyor. Adamın ikisi birden ultileyince ölüyorsunuz arada kalıp. Benim dışımda herkes ölüyor. Çıkamıyorsunuz ki pozisyondan. Deflememiz lazım. Lunox'un girişe bak. Allah'ım global bu adam. Bu adam bir de global. Oraya F basamayacağını bilmiyor musun? Dalga mı geçiyorsun kanka? 3 tane stun'ın içine giriyor, F basamadım diyor. F basmam mucize olur zaten ki kral. Base'de kesti adam. Bitti ya maç. Nasıl deflerim bilmiyorum. Tek ben mi ayaktayım? Lunox umarım bir şeyler yapabilirsin. Bizimkilerden doğan yok. Base'leyeceğim. Bloğum gitti muhtemelen. Ama oyunu ben tutuyorum şu anda yani. Önden mid farm almasam gitmişti oyun. Aldı değil mi Bloom'u? Almadan gitmiş lan. Base'lemiş demek ki. Oraya kadar yürümemiş. Yürüse alırdı burada. Bir de korkmuş da olabilir ya. Lunox oynar diye. Şu maçı vallahi şuraya kadar getirdim. Kaybetmememiz lazım ya. Sinirim bozuluyor çünkü arkadaşlar şöyle maçları kaybedince. Tamam. Belerick ulti yok. Lord almalıyız harbili. Yapmayın öyle bir şey. Lord'a gelseler tarasak direkt alırız bu arada. Zilong, Clint, Lunox. Biz eritiriz bu Lord'u. Hadi biraz hızlı. Hadi. Lunox zıplatmaydı. Arkadan bu geldi Belerick ama sorun değil. Atacağım ben smite'ı. Kanka şunu bir... Tamam iyisin. İyisin. Abi Zilong Allah cezanı vermesin Zilong gibi. Zilong gibi Allah cezanı vermesin. Adam lane itiyor lan. Top lane itiyor adam. Ben burada Lord almaya çalışıyorum. Adam top lane itiyor Zilong'la ya. Kafayı yiyeceğim. Adam TP'yi bırakıp top lane itti. Tüm TF boyunca. Lord'a vurmadı, hiçbir şey yapmadı. Gitti top lane itti adam sadece. Umutsuzluk alacağım bir tane. Tüm itemlerim bitti. Hepsi BS'de, yapabileceğim hiçbir şey yok. Midi itmemesi lazım. Gerizekalı Clint'in itmiyor inşallah. Güzel. Saldırın, bitirebiliriz bu arada.
Güzel. Vallahi var ya. <laughs> Of, ömrümden ömür gitti var ya şu maçta. En başta bitirebilirdik. Bizimki kuleye vursaydı Clint'i kurtarmayı denemek yerine ya da John'u kesmek yerine. Bitebilirdi orada. Biraz gereksiz uzadı. Sonrasında zar zor tuttuk, oyunu kazandık. Gerçekten rezalet bir Zilong oyuncususun. Haberin olsun. Gram oyun bilgin yok kanka. Sil oyunu yani. Olmaz. Denemene bile gerek yok yani. %30 hasar atmışız. %20 hasar tanklamışız. %63 TF oranı. Ben eğlendim arkadaşlar oynarken. Gayet zevkli bir maçtı. <laughs> Biraz kanser oldum sonraya doğru ama sağlık olsun. Early'si iyiydi. Video like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Elmas alacaksanız açıklama kısmından Avantaj Game'den satın alabilirsiniz. Ve şu anda Avantaj Game'de bir çekiliş var. Haberiniz olsun. Her hafta çekiliş yapıyorum. 9 kişiye 300 TL olacak şekilde bir çekiliş daha yapacağım. Bu site bakiyesi olarak 300 TL olacağı için 300 TL'ye çok rahat 1000-1500 elmas alabiliyorsunuz sitede, haberiniz olsun. Göz ardı etmeyin, gerçekten güzel elmas değeri bence 1000 elmas. Premium tedarik falan geldiğinde direkt tekliyorsunuz, tamamlıyorsunuz onu. Video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.